Arkadaşlar bugün sizlerle babamla sıvı sabun yapacağız. Hmm. Baba, baba, gel.
Hadi gel. Malzemelerimizi söyle. Neymiş malzemelerimiz?
Malzemelerimiz sıvı sabun, bir de bu da sıvı sabun, bir kalıp sabun, bu da kalıp sabun.
Kalıp sabun.
Şimdi başlayalım.
Tamam. Tamam, hadi başlayalım.
Nasıl yapıyor?
Böyle açacağız. Bunları ne yapacağız?
Evet.
Neyle yapacağız bunları? Bu neydi?
Suyla.
Hayır, bunun adı neydi?
Kova.
Kova değil.
Tencere.
Hayır.
Ne?
Neydi bunun adı? Rende.
Rende, bu da rende.
Evet. Senin renden o.
Böyle yapacağım ben.
Hı hı. Yap öyle.
Hadi.
Tamam, yap. Bak şimdi ben nasıl yapıyorum, sen de aynısını yap, tamam mı? Bak.
Hı.
Böyle.
Baba ben, ben ya da küçük büyüğünü alsam.
Tamam, ben yapayım, ondan sonra sen yap o zaman. Olur mu?
Küçüğü şuraya. Neyse ben küçüğünü yapayım. Baba olmuyor.
Neden olmuyor? Hadi. Bak çok güzel oluyor.
Benimki olmuyor.
Olur olur.
Baba olmuyor.
Ben sana o zaman başka tane, bir tane daha vereyim. Olur mu? Sen onunla yap.
Ben zaten onunla dondurma yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hadi bakalım.
Baba, şunu bırak.
Sen buraya yap, ben toplarım.
Ya da ben buraya yapacağım.
Tamam, hadi sen buraya yap.
O sen buraya yapmışsın. Bunları ben yapmış olmuşum.
Evet, sen yapmış oldun.
Ay çok güzel oluyor. Uf be.
Ne oldu?
Bu türlü yapamadım.
Neden?
Sen çok hızlı yapıyorsun. Ha buramış. Of. Çok yumuşacık.
Al, göster kameraya. Elinde tutabilirsin.
Ya, şimdi sabunu demledik. Şimdi
Neyin içine dökeceğiz?
bunun içine dökeceğiz.
Tamam, dök bakalım.
Allah döküldü.
Tamam. Olsun. Olsun. Sen sen devam et. Devam et.
Şimdi dökelim.
Tamam.
Güzelce.
Evet. Tamam. Hepsini sıyır içine. Ben tutayım sana. Hı. Tutayım ben.
Of.
Tamam.
Ne oldu be?
Ne oldu be?
Çok oldu.
Evet, çok oldu.
Şimdi bırak.
Tamam. Koy şimdi kenara. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Söyle kameraya.
Suyu döküyoruz şimdi.
Kazanı suyla mı dolduracağız?
Evet.
Tamam, hadi dök bakalım. Dök dök dök. Hepsini dök.
Vay canına. Şimdi arkadaşlar suyumuzu koyduk. Yavaşça karıştırıyoruz. Hadi baba karıştıralım.
Hadi karıştıralım.
Sen tut ya da.
İkimiz beraber tutalım.
Tamam. Ben korkuyorum öyle.
Tamam. Yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Aa, burada köpükler de var.
Evet. Sonra ne yapacağız? Onu da söyle. Onu da söyle.
Ne?
Ee, bunu kaynadıktan sonra ne yapacağız? Onu da söyle.
Kaynadıktan sonra ıslıkça yiyeceğiz.
Hayır.
Sabun motorlara koyacağız.
Evet. Ama su dinlenmeye mi alacağız?
Evet.
Onu söylemen lazım ama söyle bakalım.
Dinlemek, dinleteceğiz. Sonra süzeceğiz.
Evet.
Değil mi baba? Arkadaşlar şimdi sabunumuzu beklettik. Şimdi dondurmaya geçiyoruz. Hadi baba.
Hadi geçelim.
Ee, tamam.
Sen doldur. Ben tutayım. Olur mu?
Sonra sen, ben tutayım, sen doldur.
Tamam. Hadi.
Hop.
Azıcık al. Dur. Ben sana yardım edeyim.
Tamam. Tamam.
Aldım. Doldur bakalım. Doldur, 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 doldur. Doldur. Aferin.
Dolsun baba.
Tamam. Hadi al, devam et. Devam et. Oradan doldur.
Tamam.
Bak şöyle.
Hop.
Bak şimdi.
Hop. Bak.
Tamam.
Şimdi.
Oo, çok oldu, çok oldu.
Oo. Çok olsun. Çok oldu. Bir şey olmaz, tamam. Yeter. Şimdi dur ben yapayım baba.
Tamam.
Ay. Tamam.
Hadi doldur. Doldur, doldur, doldur. Buraya doldur. Hızlı doldur. Dök, dök, dök.
Tamam. Arkadaşlar babamla birlikte sabunumuzu doldurduk. Sıvı sabun yaptık. Umarım beğenirsiniz.
Aşı yorum yorum o, abone olmayı unutmayın.
Abone ol.
Like atmayı unutmayın. Aşağıda yorum yapmayı tıkla tıklamayı tıklayın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça, hoşça kalın.